Selam hepinize bugün, selam hepinize. Bugün sizlerle birlikte Bilim Çocuğun Ocak iki bin yirmi bir dergisini tanıtacağım. Kapağı böyle derginin. Ama önce içindekileri göstereyim. Şimdi içinden böyle çok büyük bir klasör çıkıyor şu şekilde. Bayağı güzel, mavili. <laughs> Mavi olması çok hoşuma gitti. <laughs> Sonra işte burada kartların kutusu var. Sonra burada sanat etkinlikleri kartları var. Burada derginin içinde çikolatalı bir oyun var, yapboz gibi, onun taşları. Bu da insansız hava aracı şeyi, oyununun zemini diyelim, yani platformu. Burada gözlem kağıdı diyor oyunla alakalı. Bunlar da oyunun taşları, yani oyunun şeyleri. Bu şekilde, bu da oyuna aitti. Neyse, içindekileri gösterdim, şimdi dergiye geçelim. Kapağı böyle. Burada ön söz var. İçindekiler. Sonra burada ne var ne yok da autopodlar ve çoğunlukla hayvanlar hakkında anlatılmış. Burada bir dinozorun, e, bir timsahın bir dinozoru yediğini anlatıyorlar. Yemi, yani yiyebilme ola, yiyor. Oha. Yediğini anlatıyor. <laughs> Covid on dokuz, e, e, on sa-, Covid on dokuzu on saniye içinde tespit eden buluş falan gibi böyle uzayla falan alakalı bilgiler de var. Simit ve peynirli bilim insanı öykülerinde Giovanni Domenico, Domenico Cassini anlatılıyor. Spor üstüne biraz düşünelim. Sporla alakalı şeyler var. Burada sporun beynimize ne gibi bir yararı olabileceğini. Burada yine sporla alakalı anlatmaya devam ediyor. Burada üç iki bir başlayalım da jimnastik spor hareketlerinden falan bahsediyorlar. Bu halkalar nereden çıktı? Bunlar halkalı gezegenler hakkında konuşuluyor. Zaten kapağında da görmüştük derginin. Burada gezegenlerle örüntü oyunu gibi bir şey var. Bir oyun yani. Burada yaban haya-, yaban hayatı biyoloğu olmak diye anlatılan bir şeyler, bilgiler var. Burada bir sözlük bulmaca var. Burada da doğanın tepeden bakan gözleri diyor. Ay, dronlardan bahsediyor yani. Burada yine dronlar falan hakkında böyle. Dronlar sayılmaz aslında. Buralar da hani hayvanlar ve dronlar. Ben yanlış hatırlıyormuşum. Şimdi dergiyi tekrar okudum. Aslında dronlar hakkında çok bir şey değil. Çoğunlukla hayvanlar ve aslında her ikisi hakkında da bilgiler var. Uçan hayvanlardan falan da bahsediliyor. Burada İmparator Penguen falan deyip penguenleri anlatıyor. Burada kakaonun mutfağımıza geliş yolculuğu. Burada yine kakaodan bahsediyor. Buralarda, e, kakaonun en tatlı hali çikolata. Yani çikolatanın yapım aşamalarından falan bahsediyor. Bu arada çikolata ile ilgili ilginç bilgiler veriyor. Dediğim çikolata oyunu buydu. O taşları çıkartıp böyle her yeri dolduracaksınız. Burada Antarktika maceraları var.
Burada kalorinin ne olduğu, Bilim Çocuk Sözlüğü'nde kalorinin ne olduğu sorulmuş. O var. Kaç kalori harcıyorsunuz diye bir oyunumsu, böyle oyun aslında gibi bir şey var. Burada sorun söyleyeyim soğan niçin gözümüzü yaşartır diyor. Şahmatta beyazlar hava del- deliğini unuttu diyor. Ben çok fazla satrançla ilgilenen birisi olmadığım için burayı okumadım. <laughs> Katı mı sıvı mı evde bilimle alakalı böyle bir şey var. Adamın slime, yani slime A S M R mı denir? Rahatlatıcı slime videolarında falan da böyle şeyler gösteriliyordu. Derin deniz dalgıcı var çizmeli harikalarda. Burada dalgıçlar hakkında bilgiler veriliyor. Burada temassız kızılötesi termometre nasıl çalışır diyor. Bunu zaten korona çıktığından beri çok kullanılan bir alet. Burada gökyüzü gökyüzü gün, günü, günlüğünde bir astronom bir astronom bize altı takım yıldızı keşfedildi diyor. Burada düşünelim eğlenelimde bir oyun var. Burada mektup kutusu falan. Buradan işte sizden gelenler, resimler falan var. Burada cevap anahtarı, burada da abonelikler var. Neyse, dergi böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Görüşürüz.